Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 10. sınıf coğrafya dersi 2. dönem 1. yazılı sınavı hazırlık soru ve cevaplarıyla sizlerle beraber oluyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için öncelikle teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Arkadaşlar sorulara geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu sorular yazılıya hazırlık amaçlıdır ve kesin çıkma garantisi yoktur. Sizleri kandıramayız ama çıkmama garantisi de yok. Çıkabilir. O yüzden ders kitabınıza, bu soruların yanında ders kitabınıza da çok iyi çalışın ve öğretmenlerinizin tavsiyelerine de uyun lütfen. Şimdi arkadaşlar hemen sorularımıza geçelim. Önce birinci sorumuzda boşluk doldurma soruları sordum sizlere. Bu sorularımızın cevaplarını beraberce yapalım. Şimdi soruları görüyorsunuz. Arzu ederseniz durdurup da kendiniz cevaplayıp daha sonra benimle de cevaplayabilirsiniz. Sorular şu şekilde. Hemen şimdi cevaplarına geçelim beraberce. Evet, birinci sorumuzda diyor ki ülkemizdeki orojenik hareketlere oluşan dağların başlıcaları nokta nokta ve nokta noktadır. Buna Kuzey Anadolu ve Toros Dağları'dır şeklinde boşluğu dolduracağız arkadaşlar. Kırmızı renkte bakın doldurdum sizler için. İkinci soruda nokta nokta Kızılırmak Nehri'nin ağız kısmında oluşmuştur. Sorulmuş boşluğumuza Bafra Ovası yazıyoruz. Üçüncü soruda Güneydoğu Anadolu'daki en önemli volkanik dağ nokta noktadır cümlesinde boşluğa Karacadağ kelimesini yerleştireceğiz. Dördüncü sorumuzda ise akarsular tarafından derin olarak parçalanmış, hafif engebeli olabilen ancak genelde yüksek ve geniş olan düzlüklere nokta nokta adı verilir. Boşluğuna ise plato kelimesini yerleştireceğiz. Beşinci boşluk doldurmamızda ise bir kıyı aşındırma şekli olan nokta nokta ülkemizde Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz kıyılarında, Akdeniz'de Teke ve Taşeli kıyılarında görülür ifadesindeki boşluğa ise falezler yazacağız. Falezler Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz kıyıları ve Akdeniz'de de Teke ve Taşeli kıyılarında görülür. Altıncı soruda ise kıyı koridorlarının bir koyun ağız kısmını kapatmasıyla nokta nokta oluşur diye bir ifade var. Burada da lagünler kelimesini getireceğiz değerli arkadaşlar. Yedinci boşluk doldurmamıza ise kahverengi orman toprakları şeklinde boşluğumuza kelimemizi yerleştireceğiz. Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçlarında kahverengi orman toprakları yaygındır şeklinde ifade ediyoruz.
8. boşluk doldurmamızda ise graben getireceğiz. Ege bölgesinde kırılma hareketleri sonucu çukurda kalan alanlara graben adı verilir. 9.da kolüvyal kelimesini getireceğiz. Kolüvyal topraklar Türkiye'de dağlık alanların eğimli yamaçlarında ufalanan malzemelerin dağların eteklerinde birikmesi sonucu oluşan topraklardır şeklinde ifade ediyoruz. 10. soruda ise boşluğumuza Sibirya kelimesini getireceğiz. Sibirya basınç merkezi kuvvetli olduğu zaman Türkiye'de kışlar çok soğuk ve kar yağışlı geçer şeklinde ifademizi dolduracağız. 11. soruda Türkiye'de alüvyal topraklar akarsuların ağızlarında oluşmuş deltalarda ve akarsuların oluşturduğu taşkın ovalarında yaygındır cümlesinde noktalı yere alüvyalı getiriyoruz. 12. boşluk doldurmamızda ise İç Anadolu kelimesini getireceğiz. Türkiye'de platoların en fazla olduğu bölge İç Anadolu'dur. 13. soruda ise Güneydoğu kelimesini getireceğiz noktalı yere. Türkiye'de yaz mevsiminde en yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu'da ölçülür. 14. boşluk doldurmaya ise Çukurova'yı getireceğiz. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu delta ovasına Çukurova'dır, delta ovası. Ve 15. Soruda ise boşluk doldurmaya Lodos kelimesini getireceğiz. Lodos, Türkiye'yi güneybatıdan etkileyen sıcak yerel rüzgarlardandır ifadesi doldurma şeklinde yapılacak. Görüldüğü üzere arkadaşlar kırmızı renkte kelime veya kelime gruplarını noktalı yere getiriyoruz. Bu veya bunun benzerleri hocanız tarafından sorulursa bunları ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Ve gelelim bir diğer soruya. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y koyunuz demiş. Arkadaşlar görüyorsunuz. İsterseniz videoyu durdurup kendiniz de cevapladıktan sonra benim cevaplarıma bakabilirsiniz. Hemen cevaba geçelim. Türkiye'de kışın meydana gelen yağışların büyük bir kısmı konveksiyoneldir cümlesi yanlıştır. Böyle bir durum yok. Türkiye'de yıllık yağışın en fazla olduğu il Trabzon'dur. Bu da yanlış bir ifadedir. Türkiye kış mevsiminde Sibirya yüksek basıncı ile İzlanda alçak basıncının etki alanına girer. Doğru. Biraz önce arkadaşlar boşluk doldurmada da ifade ettik. Bu yüksek olduğu zaman bu durum kışlar ne yapıyordu? Sert geçiyordu. Özellikle Sibirya'dan gelen akımlar sonucu. Ve dörde gelelim. Ankara ile Erzurum arasında yıllık sıcaklık ortalamasının farklı olmasının temel nedeni enlemdir.
Yanlış arkadaşlar. Ülkemizde karstik arazi yapısının en yaygın olduğu yer Orta ve Batı Toroslardır. Bu da doğrudur, doğru bir ifadedir. Karstik arazi yapısı en yaygın olarak Orta ve Batı Toroslarda görülmektedir. Ve bu şekilde Y, Y, D, Y, D şeklinde boşlukları dolduruyoruz parantez içlerine. Ve gelelim bir diğer soruya. Beyin göçü hangi ülkeler arasında daha çok olmaktadır? Nedenini kısaca açıklayınız şeklinde bir soru gelebilir arkadaşlar. Beyin göçü arkadaşlar gelişmemiş ülkelerden gelişmiş ülkelere olan bir akımdır, bir akıştır. Nedeni ise gelişmemiş ülkelerde iş olanaklarının sınırlı olması ve bu sınırlılıktan dolayı bilge insanların, eğitimli insanların daha iyi çalışma şartlarının olduğu gelişmiş ülkelere doğru çıkış yapması, gitmesi şeklinde ifade edilebilmektedir. İkinci sorumuzda göç alan illerde meydana gelen belli başlı değişimler nelerdir? Ek ikinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir defa gece kondulaşma artar bildiğiniz üzere. Trafik sorunları artar. Fabrikalar şehir içinde kalır. Eğitim, sağlık ve altyapı hizmetleri yetersiz olur. Bunlar göç alan illerde meydana gelen başlıca değişimlerdir. Tekrar edersek gece kondulaşma artar, trafik sorunları artar, fabrikalar şehir içinde kalır, eğitim, sağlık ve altyapı hizmetleri yetersiz olur ve sorunlar çıkar. Bunlar göçlerin sonucundaki durumlardır. Ve üçüncü sorumuza gelelim. Bir boşluk doldurma sorusu. Ek sorularımızı yapıyoruz bu arada arkadaşlar, şaşırmayalım. Savaş sonrasında imzalanan barış antlaşması ile meydana gelen göçlere ne ad verilir? Mübadele adı verilir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı sonrası biz de ülkemizde Yunanistan'la ne yaptık? Bir mübadele yaptık. Evet, altıncı soruya gelelim. Ek sorularımızdan bir başka soru. Zonal toprakların isimlerini yazınız diye bir soru sizlere sormuşuz arkadaşlar. Zonal topraklar şunlardır arkadaşlar. Kahverengi orman toprakları, kırmızı Akdeniz toprakları, kahverengi bozkır toprakları, kestane renkli bozkır toprakları ve çernozyum. Bunlar zonal topraklar olarak ifade edilir. Sıcaklık ve yağış özellikleri olarak şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kış aylarında ılıman ve yağışlı, yaz aylarında ise sıcak ve kurak bir iklime sahiptir. Kış aylarında sıcaklıklar 0 santigrat derecenin üzerindedir. Doğal bitki örtüsü olarak da maki adı verilen topluluklar yaygındır. Maki yaz kış yeşilliğini koruyabilen defne, mersin, keçi boynuzu gibi bitki topluluklarına verilen İsimdir arkadaşlar, adlandırmadır. Değerli arkadaşlar, ek sorularımızla birlikte 10. sınıf coğrafya dersi 2. dönem 1. yazılı sınavımızın sorularını sizlerle paylaştık. Bu sorularımızı sizler çalışarak inşallah sınavda yapacaksınız. Tekrar ediyorum, bunların çıkma garantisi yok ama çıkmama garantisi de yok. Büyük ihtimalle bunların birçoğu çıkacaktır. Zaten bizi izleyenler, takip edenler biliyor. Diğer yazılılarımızın çıkma oranı %80 ile %95 arası bir oranda. Bundan dolayı iyi bir şekilde hazırlanırsanız sorularımızı yapacağınıza inanıyorum. Değerli arkadaşlar, tekrar bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşunu likelamayı unutmayın. Kanalımızdaki diğer ders videolarını, yazılı videolarını izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.